4 saat.
Arkadaşlar Murat abimiz gerçekten şaka gibi bir adam. Bize yaptığına bakar mısın? Hem anahtarı unuttu, en son çıktı. Şimdi bahçeye çadır kurdurtuyor ve dalga geçiyor benimle.
Aşkım.
Çok kızgınım sana Murat şu an.
Aşkım. Aşkım.
Ne? Ah! Hera! Niye çıktın kızım çadırdan? Bir dakika, Hera'nın şeyi nerede?
Çıkmış.
Çıkmış, onu ver bana, hayvan kaçacak, ver onu bana, ver ver ver.
Allah. Al.
Hayvan kaçacak. Nerede? Anam Hera kaçarsın, buraya gel. Ali kaçacaksın. Ay Hera kaçacak, inanamıyorum. Hera buraya gel. Ay kaçıyor, Hera kaçıyor. Arkadaşlar Hera kaçıyor. Kız buraya gel, karanlıkta göremiyorum. Hera nereye gittin? Ömer, Ali dur, panik yaptırma, uzaklaşır.
Ömer de gelsin mi?
Aa Hera buraya gel. Hera.
Ben de geleyim mi?
Hera. Hera buraya gel kızım.
Ben geliyorum.
Murat hayvan kaçacak, ben sana soracağım. Neredesin kızım? Hera. Hera gel. Hera gel. Hera gel. Ne olur kaçma. Hera buraya gel. Hera nasıl kaçıyorsun Hera? Anam yukarı çıktı. Murat çok. Hera buraya gel. Hera gel kızım. Aferin benim akıllı köpeğim. Hera gel. Hera kaçma. Gece gece Murat başımıza gelene bakar mısın? Hera. Ay Hera oralara girme Hera. Hera buraya gel. Hera. Kız. Hera oraya gitme, gel. Hera gel. Hera. Hera gel kızım. Evet arkadaşlar. Hazır mısınız?
Hazırız hadi.
Evet ben de geliyorum. Hera da hazır. Hera'nın bütün ihtiyaçları bitti, artık rahatız.
Bitti bitti. Rahatız.
Yani Hera yüzünden dışarı çıktık arkadaşlar. Videomuzu daha çekemedik.
Baksana durmuyor gene.
Şimdi çekeceğiz videomuzu, çok mutluyum.
Baksana hala çıkıyor.
Bakalım. Hemen eve çıkıp sabırsızlanıyorum.
Bak.
Hele baksana.
Hera usludur kızım. Hemen videomuzu çekeceğiz.
Hadi hadi.
Çocuklar acaba ne videosu çekeceğiz merak ediyor musunuz?
Merak ediyorum.
Evet.
Evet çok merak ediyorsunuz değil mi?
Evet.
Mavi challenge mı çekeceğiz?
Mavi challenge. Bilmiyorum, sürpriz video.
Aa mavi olabilir.
<laughs> Evet mavi, o da olabilir ama her şey sürpriz arkadaşlar. Şimdi hemen kapıyı açıyoruz ve eve giriyoruz.
Anahtarı ver.
Bir dakika, ne anahtarı vereceğim ya?
Kapı.
Nasıl? Muratcığım şaka mısın sen?
Ben televizyonu aldım.
Ben de anahtar almadım. Yok gerçekten almadım Murat.
Anahtarı.
Gerçekten almadım ya. Bakma bana öyle.
Anne?
Almadım oğlum anahtarı.
Ne yapacağız?
Ali sen aldın mı? Çantanda falan var mı?
Cebimde yok, çantamda da yok.
Aa Ali de almamış.
Ben de bir bakayım.
Ömer'de de yok.
Güzel, güzel, güzel. Beni kandırıyorsun değil mi?
Yok kandırmıyorum. Gerçekten almadım ya.
Yok.
Ya sen Hera'nın telaşının anahtarı mı almadın Murat? Gerçekten inanamıyorum.
Köpeği çıkartıyorum.
Ya sen şaka mısın bana şu an? İnanamıyorum. Bak şuralara bak, anahtar şu paspasın altına falan bak, belki koymuşturuz. Anahtar bakın çocuklar, kapıda kaldık gece gece. İnanamıyorum. Murat ne yapacağız? Saat 9:30.
Benim içinde.
İnanamıyorum, gece gece dışarıda kaldık arkadaşlar. Kapıda kaldık şu an. Resmen kapıda kaldık.
Çekici çağıralım, çekici.
Çekici, çekici, çekici diyor. <laughs> Çilingir mi çağırsak acaba? Ali Uras çekici diyor.
Mantıklı mantıklı.
Çilingir çağıralım hemen. Evet aynen orada var bir numara. Hemen ara orayı. Olmadı çilingir çağıracağız arkadaşlar. Ne yapacağız? Yoksa kapıda kalacağız. Yani çabuk hemen gelmesi lazım çilingiri. Eyvah eyvah. Gece gece başımıza gelene bakar mısınız?
Aynen.
Kapıda kaldık ya, ne yapacağız?
Bir dakika bir dakika. Numarası güzel değil herhalde.
Ne yapacağız arkadaşlar şu an?
Evet adresimiz o doğru.
Yemin ederim çok gerginim.
Adresimiz o. En erken 3,5 saat diyor. Tamam sağ ol.
Yani inanamıyorum, şaka gibiler yani.
Yok.
Şimdi lazım ya çilingir bulamıyoruz. Şimdi lazım ya yok bulamıyoruz. Ne yapacağız? Evet arkadaşlar inanamıyorum, şaka gibi bir akşam yaşıyoruz Murat ya.
Hadi. Geç geç hadi geç.
Geç Ali geç, geç anneciğim hadi. Şimdi depoya iniyoruz arkadaşlar. İnanamıyorum, depoya iniyoruz ya. Yine bu karanlık depoya mı gireceğiz? Bu deponu niye hala yapmadılar?
Yapacaklar mı?
Işıklarını hala yapamadılar ya. Yine karanlıklardayız.
Yapacaklar yapacaklar.
Hep Murat senin yüzünden. Şimdi burada çadır arayacağız gece gece karanlıkta ya.
Bir şey olmaz.
Nasıl bir şey olmaz ya? Tabii ki de bir şey olur yani. Her zaman bunu yapıyorsun. Hani neredesin? Bir de önden önden gidiyorsun. Bırakıyorsun bizi arkada. Görmüyor musun? Burası ne kadar çok ürkütücü ya. Yapmadılar buranın ışıklarını bir de. Ömer!
Hemen burada.
Ömer ne yapıyorsun orada? Gel bakayım bu tarafa. Baban önden önden gidiyor yine.
Buraya gel ışık tut.
Ömer korkutma beni. Murat! Nereye gittin? Nereye gittin? Bizim yerimiz neredeydi ya?
Şuradan sonra.
Bir dakika, nerede? Ömer baban nereye gitti? Oğlum baban nereye gitti? Bir dakika, baban nereye gitti? Nereye gitti baba? Ah! Ne yapıyorsun sen orada çocuk gibi? Bak ya. Bizi mi korkutacaksın Murat bu karanlıkta?
Hasan burası. Tut, şunu tut Ömer hele. Hele tut.
Tut Hera'yı tut Ömer, Hera'yı tut. Baban çadır alacak. Gece gece başımıza gelenler. Çadır arkadaşlar. Şimdi buradan çadır alacağız. Gece gece.
Işık tutsana, ışık tut.
Ah tuttum. Nerede burada şimdi çadır?
Evet, bunun çadırı.
Çadır nerede?
Heh, burada.
Şu.
Bu.
Sizi buraya kilitleyeyim mi şimdi? Kilitleyeyim mi gece karanlıkta sizi buraya? He? Kilitleyeyim mi?
Kitlesene lütfen. Lütfen kitle.
<laughs> Sen korkmuyorsun değil mi? Zaten kilitleyemem, anahtar yok.
Yok. Heh.
Zaten burada çadırımız var.
Gelin gelin çabuk hadi.
Çadır aldık. Başka bir şey lazım mı? Yok.
Başka bir şey ne bileyim, bir daha buraya gelmek istemiyorum.
Hadi.
Lazım bir şey varsa al.
Gel.
Sen dur şuradan ışık alayım.
Su.
Işık da var.
Fener mi var?
Evet evet.
Ha, oradan bir de fener al. Çadırda lazım olur. Çilingir gelene kadar.
Su var mı?
Ha?
Hadi.
Su var mı?
Su?
Ne suyu? De bunun su ne arasın oğlum? Hadi çık.
Ben de var. Çantamda bir sürü.
Aa, annenin çantasında varmış, yaşasın.
Hadi.
Ama bir tane.
Bir taneymiş. Hadi Hera gel kızım.
Biraz.
Ömer dikkat et, çok karanlık buralar anneciğim. Köpeğe dikkat et Ömer.
Buradan mı geldik?
Ömer Hera'ya dikkat et. Yavaş yavaş Ömer dikkat et. Murat sen çocuğa niye arkada kalıyorsun Ömer'e? Kılavuzluk yap.
Ne yapayım?
Evet Ömer'e yol göster, çocuk karanlıkta.
Ver. Ver.
Heh. Dikkat edin. Evet.
Doğru doğru.
Doğru gidiyoruz değil mi Murat?
Doğru doğru.
Oradan çıkış var çünkü.
Heh, çıkışa doğru gidiyoruz arkadaşlar. Çadırımızı aldık. Çıkışa doğru gidiyoruz. Ne yapıyorsun Muratcığım?
Çıkışa. <laughs>
Murat abinizin gördüğünüz gibi gayet soğuk esprileri. Gece gece hem anahtarı unutuyor hem de bir de böyle şeyler yapıyor bize, görüyor musunuz? Hem suçlusun hem güçlüsün. Bu taraf, ay burası değil.
Buradan.
Buradan. Oh be.
Oraya girilmez çünkü.
Evet buradan çıkıyoruz şimdi. Bir dakika, çadırı nereye kuracağız ya? Nereye kuracağız? Ay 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 ay, bizi bırakacaklar. Bak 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 bak. Murat. Niye öyle şeyler yapıyorsun? Zaten yeterince gerginim.
Ne yapıyorum?
Hep senin yüzünden bizi bıraktın burada.
Ne yaptım ben ya?
Anahtarı unuttun. Daha ne yapacaksın?
Buradan.
Buradan buradan.
Nereden gideceğiz? Nereden çıkacağız?
İleriden gelin.
Buradan.
İleriden mi? Şuradan çıkacağız.
İleriden.
Şu an Murat sana çok kızgınım. Gerçekten çok kızgınım sana. Şu an yani olacak iş mi gece gece? Yani bahçeye çadır kuracağız.
Oldu oldu. Oldu. Oldu hadi. Hadi.
Nasıl oldu ya?
4 saat.
Arkadaşlar Murat abimiz gerçekten şaka gibi bir adam. Bize yaptığına bakar mısın? Hem anahtarı unuttu, en son çıktı. Şimdi bahçeye çadır kurdurtuyor ve dalga geçiyor benimle.
Aşkım.
Çok kızgınım sana Murat şu an.
Aşkım.
Bütün herkes rezil olacak.
Aşkım.
Ne?
Senden ötürü.
Niye benden ötürü sen yaptın?
Sen unuttun çünkü.
Ben yanıma çanta almadım. Çantamı alsam yedek anahtarım vardı.
Aşkım. Aşkım. Aşkım.
Efendim?
Güzelliğinden aklının başından alıyorsun.
Bende var çanta.
Böyle yaparak yani suçunu bastırma.
Ben bir şey bastırmıyorum.
Nereye kuracağız çadırı şimdi?
Şu tarafa gel.
Buraya mı kuracağız?
Gel gel.
Nereye kuracağız?
Gel.
İnanamıyorum Murat yani. Allah'tan yine bir ormanda falan değiliz. Yine evimizin bahçesindeyiz yani.
Aynen.
Nereye gideceğiz?
Gel.
Şuraya kuralım işte.
Şuraya.
Ha şu boşluğa mı?
Evet. Yürüyün bakalım hadi. Emine ablanız gösterdiğim yeri beğenmedi.
Şurası daha geniş. Ne kuru? Galiba. Evet, burası iyi.
Ha. Burası iyi mi?
İyi değil mi? Burası iyi.
Tamam o zaman ben çadır kuruyorum.
Evet hadi şimdi gece gece çadır kuruyoruz. Bravo bize. Anneciğim Ali Uras harikasın. Kesin çantana sen bir şeyler doldurmuştursun. Var değil mi çantanda bir şeyler?
Evet.
Ha yaşasın o zaman yeriz.
Hayır, bana yeter. Asadım.
Aa, sana yeter. E biz ne yapacağız oğlum? Baksana kapıda kaldık yani karnımız aç.
Sesimi.
Bize de ver bakayım neler var çantanda. Oo Ali burada kocaman bisküvi var annem.
Aç diyorum.
Hepimize yeter.
Çadırda kaldık da aç mı kalacağız? Söyleyeceğiz, dışarıdan yemeği gelecek.
Şu da var.
Ha. <laughs> Oo Ali baksana bir şeyler almış ama bunlar da yeter bize. Verir misin Ali bizimle paylaşır mısın bunları?
Bu da var. Bu da var. Bunda verdim. Bir de su var. Bir de oyuncak var. Bir de aslı da var.
Oo Ali. Murat Ali Ice tea bile almış biliyor musun? Evet Ice tea bile almış baksana.
Aha.
<laughs> Çocuğun sanki içine doğmuş ya. Her şeyi doldurmuş çantasına. Ali'nin bu hayat kurtaran çantasını çok seviyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her şeyi koymuş çantaya. Ah!
Ben hepsi.
Muratçım harika oldu.
Hadi ben de giriyorum içine.
Evet. Hadi girin bakalım çadıra. Hera girdi bile.
Sen?
Ben de gireceğim. Ne yapacağım? Burada mı bekleyeceğim? Evet.
Hadi gel gel.
Evet arkadaşlar. Gece gece bahçeye çadırımızı kurduk gördüğünüz gibi. Çadırdayız.
Gel gel gel. Gel.
Ali güzel mi? Sevdin mi?
Yok hiç.
Ha? Evet. Yine bir çadır ve biz. Her zamanki gibi.
Evet.
<laughs>
Hadi hadi gel içeri. Gel aşağı doğru, aşağı doğru.
Sen sevdiğimi çok aldım.
Bakayım anneciğim harikasın. Ne aldın? Ali çok merak ettim. Dur. Aa, en sevdiğim aynen arkadaşlar.
Aha sana bunu aldım. Emir bunu aldım. Bunu da kendime.
Hera sen yemeyeceksin. Dur kızım Hera.
Aslı var.
Hera bırak şunu.
Aslı.
Kız bırak şunu.
Aha bunu da aldım. Ya biraz da bir şey alsaydın.
Evet iyi. Olsun bayağı şeyler almış yine iyi ya.
Tamam o zaman pizza söyleyeyim.
Oo pizza mı yiyeceğiz?
Ama başka
Evet pizza söyleyelim.
Evet
Olur mu?
bir şey yok.
arkadaşlar olur olur olmaz mı?
Tamam.
Bize kendini affettir işte.
Başka bir şey yoktu dolapta.
O zaman.
Ama bunları da yeriz. Bunları tatlı niyetine yeriz Ali. Güzel olur. Baban şimdi pizza söylüyor buraya.
Ha söyle.
Senin.
<laughs> Bu böyle sabitlenmiyor mu? Burada sallanıyor ya.
Aslımız da var.
Şöyle tut.
Şöyle böyle bak.
Şöyle dursa ya güzel oluyor bak.
Aslımız var.
Şöyle tutturması lazım.
Bu senin. Bu da aa baba ya.
Böyle bak böyle. Bak böyle aslında.
Babaya verdim.
<laughs>
Baba sana da bunu aldım.
Teşekkür ederim.
Evet babasının Ice
Sensiz.
Ver ver.
sevdiğini biliyor ya Ice almış Ali Uras.
Ay hepimiz yiyebiliriz. Bak bu beni.
Hadi o zaman bir daha devam hadi.
Evet.
Daha çıkmadık.
İnanamıyorum Murat'cığım sana.
Bence burada farklı bir şey yok.
<laughs> Partilik bir şey yok diyor Ömer Kayra.
O zaman pizza söyleyeyim, partimize başlayalım.
Evet babam pizza söylüyor. Ali sen pizza yiyecek misin? Hera sen pizza yiyecek misin kızım? Ah Hera niye çıktın kızım çadırdan?
Yakala yakala yakala.
Bir dakika Hera'nın şeyi nerede?
Anam çıkmış çıkmış.
Çıkmış, onu ver bana, hayvan kaçacak, ver onu bana, ver ver ver.
Al al al.
Hayvan kaçacak. Nerede? Anam Hera kaçarsın, buraya gel. Ali kaçacaksın. Ay Hera kaçacak, inanamıyorum. Hera buraya gel. Ay kaçıyor, Hera kaçıyor.
Ömer çıkamıyor tamam.
Arkadaşlar Hera kaçıyor. Kız buraya gel, karanlıkta göremiyorum. Hera nereye gittin? Ömer, Ali dur, panik yaptırma, uzaklaşır.
Ömer de gelsin mi?
Aa Hera buraya gel. Hera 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 buraya gel kızım.
Ben de geleyim mi? Ben geliyorum.
Murat hayvan kaçacak, ben sana soracağım. Neredesin kızım? Hera Hera gel. Hera gel. Hera gel. Ne olur kaçma. Hera buraya gel. Hera nasıl kaçıyorsun Hera? Anam yukarı çıktı. Murat çok. Hera buraya gel. Hera gel kızım. Aferin benim akıllı köpeğim. Hera gel. Hera kaçma. Gece gece Murat başımıza gelene bakar mısın? Hera. Ay Hera oralara girme Hera.
Hera buraya gel. Hera. Kız. Hera oraya gitme gel. Hera gel. Hera. Hera gel kızım. Aferin benim kızıma. Gel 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 anneciğim. Gel gel babanın yanına gel Hera. Kızım gel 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 gel. Aferin sana Hera. Aferin sana Hera. Çıkma. Murat tut hayvanı. Murat tut. Murat tut hayvanı. Ay inanamıyorum ya. Hemen şunu tak. Allah'tan ki bize alışkın, fazla uzaklaşmadı. Sakın bırakma.
Tamam.
Sakın bırakma. Tut sana köpeği ya. Ya Muratçım niye bunu yapıyorsun ya?
Ay kaçtı.
Ya karanlıkta da göremiyorum. Elimde şey de yok. Neredesin Hera? Gel kızım. Bir dakika sakin ol. Hera giriyor. Ha?
Tamam yakaladım.
Tamam. Tut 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 tut. Nasıl çıkarttın? Bir daha hangi ara çıkarttın? İnanamıyorum. Ömer çocuğu. Ya Ömer şu köpeği tutun. Ali tut, Ali tut. Ay yavrum durdu, bakar mısınız?
Gel.
Canımın içi ya. Çok akıllı, çok akıllı. Hera bir dakika.
Ana kaçtı.
Hera kaçmıyor zaten. Panik olmayın. Panik yapmayın, kaçmayacak ben biliyorum. Kaçma kızım gel. Hera. Göremiyorum ki, Allah'tan telefonun feneri var. Bir dakika. Ömer siz sakin olun, o kaçmaz. Babasının yanına bak duruyor orada, gördün mü? Benim akıllı köpeğim ya. Bakın arkadaşlar şu an tasması yok ama nasıl duruyor görüyor musunuz? Kaçmayacak, burada duracak.
Oyun oynuyor.
Oynuyor, oynuyor, yanımızda oynuyor. Bırakın oynasın. Aferin Hera, gitme oraya gel kızım. Ama yine de korkuyorum tabii. En nihayetinde köpek yani, kaçar maçar. Heh, aferin Hera, orada dur bakalım, tamam mı? Sakın kaçmak yok Hera. Akıllı kız ol, orada bekle. Tamam mı Hera? Kaçmak yok. Heh. Ali sakın Hera kaçmasın, dikkat et tamam mı? Orada dursun akıllı köpeğim benim. Yordu bizi akşam akşam ya. Murat ne yaptın? Çağırabildi mi? Hayvan da durmuyor. Baksana kaçıyor.
Alo.
He?
Evet. Yok tamam o da kalsın. Sağ olun.
Ne kalsın diyorsun yine? Ne kalsın diyorsun ya? İnanamıyorum ya.
Akşam saat 10 oldu diyor. Evimde yatıyorum diyor. Ne arıyorsun beni diyor.
O nasıl çilingirmiş Allah'ını seversen.
Vallahi bilmiyorum ya.
Bunlar bir şişe mi yani?
Ne yapacağız? İnanamıyorum ya. Şaka gibi bir şey yaşıyoruz şu an.
Bir gün burada yaşarım Osman.
Nasıl yaşayacağız anneciğim? Burada bir gün yaşanmaz.
Yani sabah olsa tamam.
Yani gündüz olsa belki daha çabuk çilingir bulurduk. Gece gece bulamıyoruz.
Anne baba bana söyle yiyelim yiyelim.
Ne?
Tamam olur.
Ömer ne diyorsun?
Dürüm, her şey, çiğ köfte her şeyi yiyelim.
Ne?
Yemek bakıyorum.
Oğlum sen iyi misin? Baban yemek bakmıyor, çilingir bakıyor Ömer. Hamburger söyle, çiğ köfte söyle diyor ya.
Oyun oynuyor, oyun.
Ha?
Oyun oynuyor.
Oyun mu oynuyor?
Evet.
Baban oyun mu oynuyor?
<laughs>
Bakayım. Baş telefonu bana ver bakayım. Sen ne yapıyorsun ya? Arkadaşım sen çilingir bakmıyor musun? Ay inanamıyorum, bu adamın rahatlığı beni öldürecek bir gün gerçekten.
Oynamıyorum ya.
Ver şu telefonu bana. Ver şu telefonu bana, iyi misin sen ya?
Oynamıyorum. Hayır.
Ya ver şunu. Oyun oynamıyorum diye. Ne bu peki? Açmışsın buraya. Ne oyunudu bu? Hafıza oyunu mu ne?
Evet.
Açmışsın onu oynuyorsun.
Oynamıyordum ya. Şey bakıyorum ben.
Ne yapıyorsun? Sen niye çilingir bakmıyorsun? Ha?
Bakıyorum bak. Ha.
Ya ben yiyorum.
Nereye gidiyorsun Ömer gece gece? Ömer buraya gel. Ömer.
Ben de gidiyorum.
Çocuklar. Hera buraya gel. Hera sen gel kızım. Sen gel.
Gel. Gel içeri gel.
Sen gel kızım. Çocuklar buraya gelin. Ali abini söyle gelsin buraya. Nereye gidiyor? Kaybolacak.
Emine. Şarjım bitti.
Şarjı mı bitti?
He.
Nasıl şarjım bitti?
Ha.
İnanamıyorum, gerçekten mi? E ne yapacağız? Çilingir gelirse?
Yok.
Bizim adresi biliyor mu?
Ha onu düşüneyim.
Ömer yok.
Biliyor biliyor da.
Abim yok.
Nasıl abim yok? Saklanıyordur buraya.
Geliyor.
Ömerciğim. Anneciğim. Şuraya gelir misin?
İşte.
Hera kaçma sen de. Hera da kaçıyor durmuyor. Ya şu hayvanı koşturmayın şimdi, gerçekten kaçacak, ondan sonra uğraşacağız.
Gel gel. Hadi gel.
Korkutmayın hayvanı. Ali onu, Hera'yı babana ver, Ali babana ver.
Yoruldum ben.
Ömer bir yere gitmiyorsun. Bir dakika hemen bir şey düşüneceğim. Şarj da bitti. Emine düşün, Emine düşün, Emine düşün. Ne yapabiliriz, ne yapabiliriz? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Murat, arabanın anahtarı nerede?
Ne yapacaksın?
Arabada yedek anahtarımız var çünkü. Unuttun mu?
Onu da ne arasın arabanın anahtarı?
Arabaya koyduk, ne olur ne olmaz. Nasıl senden arasın? Arabanın anahtarı yok mu yanında?
Yok.
Sen geldin direkt parka çıktın. Cebindedir arabanın anahtarı.
Bakayım.
Evde bırakmış olamazsın. Çünkü geldin hemen Hera'yı aldın çıktın dışarıdan. Bir bak, bir bak cebine bak ne olur.
Bakamıyorum ki orası.
Bir bak cebine bak Muratçım ne olur.
Sen şuna al çıkacağım.
Ali Hera'yı tut, bir baban cebine bakacak. Ay inşallah arabanın anahtarı cebindedir arkadaşlar. Çünkü anahtarımız... Ay Murat yapma şunu. <laughs> Çık şuradan.
İstiyorsun üstüne askere gitmek istiyorum.
Hadi Murat hadi bak şu cebine, bakamadım bir cebine. Ay inanamıyorum Murat sana devirdi, çadırı devirdi ya. Murat çıksana şuradan.
Ali dur.
Murat çadırı devirdin ya, çık şuradan.
Çıkamıyorum ki baksana.
Ali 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 baban üstünden in anneciğim. Hadi cebine baksın da gidelim buradan Ali.
Ah.
Ali şimdi öyle oyun oynamanın sırası değil anneciğim Ali.
Çıkamıyorum, yardım et.
Ya Muratçım ya Ali çık şuradan. Ali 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 yapma, baban çıkacak Ali.
Ne çekti?
Ali yapma da baban cebine baksın çocuğum, dur.
Ali dur, Ali dur.
Murat bir cebine bakamadın ya. Bir cebine bakamadın gerçekten.
Anne bak. Anne heyecanlandım.
Yapma. Aa, bakma. Ben de çok heyecanlıyım arkadaşlar. İnşallah cebinde anahtar vardır. Hadi.
Aha.
Hah, sevindiğine göre hadi. Hadi çıksın hadi.
Yok.
Nasıl yok ya? Ya sen anahtarı nerede bıraktın?
Yeni bak.
Arabanın anahtarını da mı evde bıraktın?
Dur burada.
Hadi ne olur ne olur çıksın, bir cebinden çıksın hadi. Hadi.
Burada yok.
Ya şaka mı yapıyorsun? Öteki cebine bak. Bu son umudumuz. Son umudumuz bu. Son umudumuz. Hadi. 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 Evet işte bu. İşte bu.
Emin misin?
Evet.
Emin misin?
Arabanın anahtarı bu.
En kötü arabada kalır zaten.
<laughs> Evet. Çadırda yaşamaktansa arabada yaşarız.
O da çadır topluyorum.
Evet hadi hemen çadırı topla. Çocuklar yaşasın. Anahtar bulduk hadi.
Tut şu.
Hemen gidiyoruz arabaya şimdi. Arabada inşallah anahtarımız vardır. Eve çıkacağız.
Yapıyorum babaya.
Ya Muratçım. Hadi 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 hadi. Çocuklar yaşasın, eve gidiyoruz. Hadi bakalım.
Ay çok heyecanlıyım.
Evet artık eve gidiyoruz.
Oh kurtuldum ve videoyu çıkaracağız.
Evet çok güzel hadi. Ali, Ali babana ışık tut, babana ışık tut.
Acaba ne bekliyor?
Çadırı toplasın hemen. Gidelim arabaya. Ondan sonra da anahtar varsa Ömer çubuğu al.
Al ben sen bunu çubuğa, çubuğa. Ömer çubuğa.
Ömer çubuğu al.
Hemen tutun, babanıza yardım edin. Evet arkadaşlar, sonunda Murat abiniz iyi bir şey yaptı ve cebinden arabanın anahtarı çıktı.
Bitti. Pili bitti.
Eyvah. Allah'tan ki anahtar bulduk. Neyse arabada kalırız.
Pili bitti.
En kötü arabada kalacağız.
Pili bitti.
Bitsin anneciğim, nasıl olsa arabaya gideceğiz şimdi. Ama arabada yedek anahtarımızın olduğunu düşünüyorum.
Ver onu bana.
Değil mi Murat? Bırakmıştık oraya.
İnşallah ben bıraktım hatırlıyorum.
Evet hatırlıyoruz. Şimdi oradan anahtarı alırız ve evimize gireriz arkadaşlar.
Evimde.
Hadi bakalım.
Hadi bak.
Hadi hemen şu çadırı kaldırın. Hera havlama. Hera neye havlıyorsun yine? Hera. Hera. Hera, Hera durmuyor zaten Murat. Çabuk ol çabuk. Hera durmuyor.
Çek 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 çek.
Çabuk çabuk, Hera durmuyor çabuk. Hera havlama. Havlama kızım, hadi gidiyoruz. Tamam havlama Hera. Artık gidiyoruz anneciğim, merak etme. Biraz hızlı olursa babanla abinler gideceğiz kızım. Hemen arabaya gideceğiz. Anahtarı alıp eve gideceğiz. Merak etme kızım.
Kurtuluyoruz be.
Oh be yaşasın.
Şuradan üşüdüm.
Üşüdük ya.
Ama
Zamanında Murat niye anahtarı cebine bakmadın arabanın? Hep ben mi düşüneceğim bunları?
Hiç aklıma gelmedi ki.
Nasıl aklına gelmiyor ya? Pizza bakmak, hamburger bakmak aklına geliyor ama.
Karnım aç.
Bir cebime bakayım arabanın anahtarı vardır. Onda da evin anahtarı vardır demiyorsun.
Ya niye ben diyorum? Niye ben diyor?
Ya niye sen demeyeceksin? Senin cebinde anahtar, benim cebimde mi? Boşu boşuna burada kaldık. Oh be neyse artık zaten. Olan oldu artık. Konuşmanın da bir faydası yok. Şimdi gidelim arabamıza.
Yani.
Hadi bakalım çocuklar. Babanın işi bitti. Evet hadi. Ali geç. Hadi gidiyoruz. Gel bakalım. Yaşasın oh be.
Ben ışık yapıyordum Ali'yle.
Işık yaparız. Sen bize ışık yap.
Sana ışık yapayım.
Evet ışık yapın bize. Hadi. Hadi çocuklar.
Sana ışık var.
Hera, Hera gel kuzum.
Kurtuldum.
Evet oh be.
Aa, kurtuldum buradan.
Gidiyoruz. Yaşasın.
Işık mutluyum.
Evet. Dur. Bakalım şöyle.
O kırmızı gözler ne ya?
Hera'nın gözleri. Hera ne yapıyorsun? Hera çişin varsa yap. Hera çiş var mı? Eve git. Arabaya gideceğiz. Arabayı işersin sonra.
Yok.
Hera'nın çişi yokmuş. Hadi gidelim.
İşini zaten.
Sonra arabayı işersin.
Ben de işledim.
Kız gel, baban geliyor gel. Oh be. En kötü arabada kalacağız. Değil mi? Yani yapacak bir şey yok
Evet.
Yani
arabada.
Arabaya sen yedek anahtar koymuşsun.
He?
Arabaya yedek anahtar koymuşsun.
Yani koyduk diye hatırlıyorum, ya sen koydun ya ben koydum.
Nasıl burada?
Dedim ki koymuştur yani. Aç kapıyı hadi, aç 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 aç. Aç hemen arabaya. Arabaya bakalım. Evet.
Evet, arabayı açalım. Hemen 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 hadi aç şu arabayı.
Bak bak parmağı görüyorsun değil mi?
Murat hadi çok yoruldum hadi.
Bak.
Parmağını mı tanıyor?
Evet.
Müthiş bir şey hadi. Hadi şu anahtara bak artık hadi.
Nerede?
Çok ay ay köpek var. Çok yoruldum hadi.
Ben iş yapayım.
Ya inanamıyorum. Hala. Murat'cığım baksana anahtar var mı diye. Var mı? Hadi anahtar var mı diye bak.
Gidiyor.
Bak şu anahtara. Var mı? Ya niye yatıyorsun Murat'cığım? İyi misin sen? Aç şu kapıyı hadi, şu babana bir bakacağım. Murat şarjım 15 hadi. Ne oldu?
Açamazsın ki kapıyı.
Hadi bak şu anahtara. Hala şaka peşindesin. Bak şu anahtara işte. Ali babana ışık yap. Hadi bak şu anahtara ya Murat.
Ha? Aferin Ali sana.
Var mı? Oh be, oh be, oh be arkadaşlar.
Ana.
Anahtarı bulduk Ali. Hadi gidelim artık.
Hadi.
Yeter bu kadar akşam akşam macera yaşadığımız.
Hadi gidelim.
Hadi.
Ali. Ömer onları buraya koyalım.
Baştan düşünemedim bunu hamburger pizza düşünmekten.
Ne yapayım?
Evet artık çadırı koy arabaya kalsın.
Aynen aynen.
Bir daha depoya gitmeyelim artık, geç oldu. Feneri de koy Ömer.
Geç oldu.
Lazım olur yine kalsın. Bak sonra böyle şeyler oluyor. Koyun. Hepsini koyun oraya. Bir daha lazım olursa alırız oradan. Koşun çocuklar eve.
Baktık altımıza.
Oh be artık çok mutluyuz. Sonunda eve gidiyoruz. Yaşasın. Hadi. Hadi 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 hadi. Evet eve çıkıyoruz. Gelin bakalım Ali. Babanı kapatma Ali. Ya anneciğim zaten çok geç oldu. Şimdi oyun zamanı mı Ali Uras? Ali. Ali yapma öyle şeyler hadi. Hadi bir an önce eve gidelim hadi hadi. Çocuklar çok mutlu oldu arkadaşlar. Yaşasın. Eve gidiyoruz. Çok güzel sonunda. Evet böyle bir macerada yaşandı. Yaşanmadı değil yani yaşadık.
Aynen. Ali.
Ali her yere bas bas asansörü bozacaksın yapma.
Ali hayır.
Çok şımardınız.
Tuttu.
Hadi. Evet arkadaşlar. Anahtarımızı bulduk. Az kalsın gece gece dışarıda kalacaktık ama Emine ablanızın sayesinde bulduk. Şu an yukarı çıkacağız ve evimize gireceğiz. Bu demek oluyor ki arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Videomuzu beğenmeyi, yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın lütfen. Sizleri çok seviyoruz. Ah, ne oldu? Arkadaşlar çıkmadık mı? Niye böyle oldu? Bir dakika. Evet, asansör <laughs> kapandı, ışıklar geldi. Evet arkadaşlar, dediğim gibi kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tabii ki zil butonuna da basın ki videolardan haberdar olun. Sizleri çok seviyoruz.
Görüşürüz.
Bizimle kalın, takipte kalın, hoşça kalın.
Görüşürüz.